Herkese merhabalar arkadaşlar. Oyun Fabrikası kanalımıza hoş geldiniz.
Çekilişimize gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi ve sevgiden dolayı teşekkür ederiz. Çekilişlerimiz her ay düzenli olarak devam edecek. Hiç lafı uzatmadan hadi çekilişimize geçelim. YouTube yorumlarımızı kapattığı için biz de Instagram üzerinden çekilişimize devam ediyoruz. Dördüncü kazananımız Nuray TRST. Beşinci kazananımız Meral Erhan 1655. Yedek talihlimize Rose 0. Bize olan ilginiz ve desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Kazananları tebrik ederim. Şimdi ikinci postumuzdaki çekilişi yapıyoruz. Bakalım bunda kimler çıkacak? Yine gerekli bilgileri giriyoruz. Evet, çekilişimize çok az kaldı. Evet, yorumlar seçiliyor şu an. Tam 2020 yorum yapılmış. Çok teşekkür ederiz. Hemen açıklanıyor çekilişimiz. Çok az kişi kaldı. Evet. Hadi çekilişimize bakalım. Dıdıdıdım, dıdıdıdım, dıdım. İlk hediyemizin sahibi Özgün Burki. İkinci hediyemizin sahibi Nisa Bölükbaşı Fan Page.
Üçüncü çekilişimizin sahibi Yeşil Doğan Feride. Dördüncü Rose 0. Beşinci hemen Gülşen alt 1. Yedek talihlilerimiz Ecem Evdirir. İkinci yedeğimiz Ezra Kızıl. Üçüncü talihlimiz Muserref Türkmen. Çok tebrik ederiz. Çekilişimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Kazananları tebrik ederiz. Bize destek olan, bizi takip eden, videolarımızı beğenen kişilere de ayrıyeten çok teşekkür ederiz. Çıkmadıysa hediyeler size üzülmeyin. Her ay düzenli olarak çekiliş yapacağız. Yeşil Dağ Feride daha deminki çekilişimizde çıktığı için yedek talihlerimizden üçünü de bir kağıda yazdık. Bunların içinden seçeceğim. Yeşil Dağ Feride yerine onlara hediye gidecek. Atıyorum. Seçtim. Müşerref Türkmen'e hediyemiz gidiyor. Diğerlerini de açayım ki haksızlık olmasın. Esra Kızıl. Ama kazananımız Müşerref Türkmen. Hemen bunu da açalım. Ecem Evdirir. Kazananlar bize Instagram hesabından iletişime geçmeyi unutmayın. Ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.